Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harita değişikliğinden bahsedecek. Ee, üç çeşit harita var. Oyun e, başında oyunu yüklediğiniz zaman ilk harita olarak ha bu gökyüzü sarayı yazıyor. Bu altta en aşağıda altta oyun başlatın sağ çaprazında gökyüzü sarayı yazıyor. Buğa basayarak burada üç çeşit harita var. Ee, oyunu yükler yüklemez bunu size veriyor. Bu haritadan başlayarak. Bu harita bildiğimiz üzere herkesin kullandığı harita. Eğer siz değişiklik istiyorsanız iki çeşit daha bir harita var. Ha bunda hem yaratıklar değişik hem e, şey değişik. Ha buraya bir bot atalım, gösterelim size haritayı hemen. Ha bunu alalım seri bir şekilde. Eğer e, telefonunuzda kasma, donma gibi e, sorun yaşıyorsanız önerilen haritayı seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü onda fazla kasma, donma olmaya. Çünkü oyun onun üzerine gidiyor. Ee, eğer bu haritayı açarsanız telefonunuz kasa bulur eğer iyi değilse. O yüzden önerileni tercih etmenizi tavsiye ederim. Ha böyle botla başlayalım. İlk önce bir haritayı gezdireyim size. Ha böyle geniş, ferah bir harita. Etrafla böyle. Lord'u da farklı bunun. Lord'u da bir acayip çıkıyor. At gibi çıkıyor. Kaplumbağası da bir değişik timsah gibi bir kaplumbağası var. E, Red'i olsun, mavisi olsun farklı. Zaten videolarda izlediğiniz zaman e, bazısının e, niye bu yaratıkları öyle de benim öyle değil değilseniz bu harita değişikliğini yaparak e, hero'ları görebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi Red habere bir acayip bir yaratık. E, ha burada da bu aynı. Bu da aynı neredeyse. Ha buradaki ufaklık aynı da ha bu değişik. Bu aynı ama çoğu yaratık farklı. Maviyi göstereyim size bu giderken biraz buraya. Maviyi göstereyim size. Mavi de böyle mor gibi duruyor. Böyle in-, insanın bu haritayı oynayası geliyor. Daha değişik, daha güzel, otantik duruyor. Ha bunlar da farklı farklı duruyorlar. Farklı farklı. Ha bu aynı ama. Dediğim gibi Lord da farklı, at gibi duruyor. Kaplumbağa da farklı, biraz kalıplı gibi duruyor. Bu haritada bu, e, bunun gelmesi de iyi oldu. Böyle insan farklı harita oynayası, farklı yaratık kesesi geliyor. E, bir de bu haritanın hem yaratıkları hem de harita değişik. Bir harita daha var. Onu da göstereyim size. Bu karşılaşmadan bir ayrılalım. Diğer haritayı göstereyim size. Batı arazisi diye bir harita var. Az önce gördüğünüz üç tane harita vardı. Ee, onu da bir kullanalım. Eğer e, klasikte ben bu haritayı kullanmak istiyorsam onu seçersiniz. Sıralıda mesela klasikte buraya tıklarsınız klasiğe. Kraliyet Tapınağı değil de ben e, önerileni kullanmak isterim dersiniz. Ondan sonra sıralıda dersiniz ki sıralıya geçelim böyle. Sıralıda dersiniz ki ben gökyüzünü değil de batı arazisini kullanmak istiyorum derseniz her, her oyun girişinde O alttaki zımbırtıya tıklayarak e, buraya bir bot atalım yine. Alttaki bu oyun başlatın altında gökyüzü sarayı yazıyor. Bu harita resmi gösteriyor. Bu haritaya oyun başlamadan önce buradan haritaları seçip e, istediğiniz haritaya girebilirsiniz. Şimdi ha bu başlayalım. Bunu gösterelim. Bu harita da güzel. Ee, sadece harita değişik bunda. A Ebisoy farm olsun. E, farm zaten hiçbir haritada farklı değil. Sadece etkinliklerde farklı oluyor. Bu haritada sadece haritanın kenarları, duvarların üstündeki ağaçlar değişik. Ebisoy yaratıklar hep aynı. Buraya bak. Karşıya ne attı? Rus muydu bu? Ebisoy e, gösterdiğim gibi bunların hepsi aynı diğer haritayla. Sadece bu kenarlarda palmiye ağaçları var. Böyle değişik değişik orman görselleri, efektleri var. Ebisoy diğer bütün e, yaratıklar olsun, farmlar olsun, lord olsun, kaplumbağa olsun hep e, önerilen haritanın aynısıyla aynısı. Sadece bu kenarları değişik. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.